Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz eylemde çatı. Eylemler çatılarına göre iki ana başlıkta toplanır. Bunlardan birincisi nesnesine göre eylemler. Nesnesine göre eylemlerde de eğer eylem nesne almıyorsa geçişsiz eylemdir. Nesne alıyorsa geçişli eylemdir. Bu durumda nesnesine göre eylemleri de geçişsiz ve geçişli olmak üzere iki bölümde inceleyeceğiz. Burada hemen belirtelim. Nesne yüklem ilişkisi içerisinde oldurgan ve ettirgen eylemleri de burada size anlatacağız. İkinci olarak öznesine göre eylemler. Öznesine göre eylemlerde eylemlerin özne alıp almama durumları ya da öznenin çeşitliliği ön plandadır. Buna göre özne yüklem ilişkisinde etken, edilgen, dönüşlü ve işteş eylemler üzerinde duracağız. Şimdi nesne yüklem ilişkisine göre eylemleri inceliyoruz. Sevgili arkadaşlar, nesnelerine göre eylemlerde geçişsiz ve geçişli eylem üzerinde duracağız. Ancak burada hemen şunu hatırlatalım. YGS veya LYS'de çıkan soru tiplerine baktığınızda, geçmiş yıllardaki soru tiplerini incelediğinizde bununla ilgili olarak nesnesine göre eylemlerde nesne yüklem ilişkisi sözünün geçtiğini görüyoruz. Yani aşağıdakilerin hangisinde eylem nesne yüklem ilişkisi yönünden ötekilerden farklıdır tarzında sorularla karşılaşabiliyorsunuz. Bu durumda nesne yüklem ilişkisi de dendiği zaman bizden istenen ya 4 seçenekte eylem geçişli, birisinde geçişsiz veya tersi dördünde geçişsiz, birinde geçişli eylem şeklinde karşımıza çıkacaktır. Şimdi birinci olarak geçişsiz eylemle konumuza başlayalım. Geçişsiz eylem neye denir? Geçişsiz eylem değerli arkadaşlar, eyleme sorulan kimi, neyi, ne sorularına cevap veremeyen eylemler geçişsiz eylem olarak isimlendirilir.
Bakın, hemen örneğimizi inceleyelim. Arkadaşım birden karşıma çıkınca çok korktum. Korkma eylemi acaba nesne yüklem ilişkisi açısından nasıl bir eylem? Bakıyoruz, korktum, korkan kim? Ben. Gizli özne. Şimdi bundan sonra korkma eylemi için şu soruları soruyoruz. Neyi, kimi, ne sorularını. Korktum. Kimi korktum? Neyi korktum? Ne korktum sorularına cevap alamıyoruz. İşte buna göre arkadaşlar gördüğünüz gibi korkma eylemi nesne yüklem ilişkisi yönünden geçişsiz bir eylemdir. Diğer örneğimize bakalım. Küçük dere ağaçların altında şırıltılarla akıyor. Akma eyleminin geçişli geçişsiz olup olmadığını anlamak için yine sorularımızı soruyoruz. Ama önce hatırlayacaksınız, bir cümlenin ögeleri bulunurken yüklem ve özne, yani temel ögeler bulunması gerekiyor. Bakıyoruz, akıyor, akan ne? Küçük dere bu cümlenin öznesi. Şimdi eyleme soruyorum. Küçük dere kimi akıyor? Küçük dere neyi akıyor? Küçük dere ne akıyor? Sorularının cevabı yok. Bu durumda değerli arkadaşlar, akma eylemi nesne yüklem ilişkisi yönünden yine nedir? Geçişsiz bir eylemdir diyoruz. Değerli arkadaşlar, burada hemen bir hatırlatmamız olacak. Dilimizde kullanmış olduğumuz bazı eylemler kullanıldıkları yere göre hem geçişli hem geçişsiz özellik gösterebilir. Nesne yüklem ilişkisi açısından incelediğimizde bazı eylemler kullanıldıkları cümlelerde geçişlilik özelliği veya geçişsizlik özelliği gösterebilir. Hemen örneklerimize bakalım. Boş arsalarda bütün gün koşardım. Şimdi bakın burada koşma eylemi, yine diğer cümlede okulda 100 metreyi en iyi ben koşardım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada koşma eylemini kullandık. Ancak birinci cümleye bakıyoruz. Boş arsalarda bütün gün koşardım. Koşan kim? Ben. Gizli özne. Burada bu cümleye göre baktığımızda ben kimi koşardım, neyi koşardım, ne koşardım sorularının cevabını göremiyoruz arkadaşlar. Koşma eylemi burada geçişsizdir.
Arkadaşlar ikinci cümlemize bakalım. Yine koşma eylemiyle kurulmuş cümle. Koşardım eylem. Koşan kim? Ben. Öznemiz burada. Peki şimdi soralım. Ben neyi koşardım? 100 metreyi. Değerli arkadaşlar, burada neyi sorusunun karşılığı vardır ve neyi sorusu 100 metreyi ifadesini karşıladığından bu cümlede nesne kullanılmıştır. Dolayısıyla buradaki koşma eylemi nesne yüklem ilişkisi yönünden geçişli bir eylemdir. Bir başka örnek üzerinde duralım. Dolaşma eylemini alalım. Odanın içinde sabahtan beri dolaşıyor. Birinci cümlemizde dolaşıyor, o, kimi dolaşıyor, neyi dolaşıyor sorularının cevabı yok. Dolaşma eylemi nesne yüklem ilişkisi yönünden geçişsiz. Hemen alttaki cümleye bakıyoruz. Bu tarihi şehri keyifle dolaşıyor. Dolaşıyor eylem, dolaşan kim o? O neyi dolaşıyor? Bu tarihi şehri. Neyi sorusunun cevabı var. Burada bir nesne, bu tarihi şehri sözü nesne görevinde kullanılmış. Bu durumda ikinci cümledeki dolaşıyor eylemi nesne yüklem ilişkisi açısından geçişli bir eylemdir diyoruz. Sevgili öğrenciler, ikinci olarak nesne yüklem ilişkisi içerisinde geçişli eylemler üzerinde duralım. Geçişli eylem nesne alabilen eylemlerdir. Nesne alabilen eylemleri nasıl anlıyoruz? Nesne alabilen eylemler bir cümlede eyleme sorulan neyi, kimi, ne sorularına cevap verebilen eylemlerdir. Örnekler üzerinden hareket edelim. Misafir geleceği için konağı iyice temizledik. Burada eylem temizleme eylemi. Acaba temizleme eylemi nesne yüklem ilişkisi açısından geçişli mi, geçişsiz mi? Bakıyoruz, temizledik biz. Neyi temizledik? Konağı. Değerli arkadaşlar, buradaki konağı sözcüğü neyi sorusunun cevabıdır. Nesne görevindedir. Dolayısıyla temizledik eylemi nesne yüklem ilişkisi açısından geçişli bir eylemdir.
Diğer örneğimize bakalım. Ünlü şairi edebiyat dersimize girince tanıdım. Tanıma eylemini inceliyoruz nesne yüklem ilişkisi açısından. Tanıyan kim? Ben. Kimi tanıdım? Ünlü şairi. İşte burada ünlü şairi sözcüğü, sözü kimi sorusuna cevap vermiştir. Dolayısıyla tanıdım eylemi nesne yüklem ilişkisi açısından geçişli bir eylemdir. Bir başka örneğimiz, bana doğum günümde kol düğmesi hediye etmişti. Hediye etmek birleşik eylem, hediye etmişti eylemi acaba nesne yüklem ilişkisi açısından geçişli midir, geçişsiz midir? Hediye etmişti, hediye eden kim? O. O ne hediye etmişti bana? Kol düğmesi. Bakın burada da ne sorusunun karşılığı olarak bize hediye etme eylemi nesne yüklem ilişkisi açısından nesnedir ve bu eylemin geçişli olduğunu göstermektedir. Sevgili öğrenciler, burada çok önemli bir hatırlatmamız olacak. Bir uyarıda bulunmak istiyorum. Geçmiş yıllarda çıkan soru tiplerine baktığınızda şu tarzda sorularla karşılaşırsınız. Aşağıdakilerden hangisinde eylem geçişli olduğu halde nesne kullanılmamıştır? Ya da aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem geçişli olduğu halde nesne bulunmamaktadır tarzında sorularla karşılaşabilirsiniz. İşte bazı cümlelerde eylem nesne alabildiği halde söz öbeği olarak nesnenin kullanılmadığını görüyoruz. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Bakın, tabii bu arada şunu söyleyelim. Bu eylemler cümle içerisinde söz öbeği olarak nesne kullanılmasa bile geçişli eylem kabul edilir arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Nesne almasalar da bu eylemler geçişlidir. Örneklerimize baktığımızda daha iyi anlaşılacak. Bakın, hiç usanmadan saatlerce dinledik. Şu cümleyi inceliyoruz. Dinledik biz, gizli özne. Kimi dinledik sorusunun karşılığı bu cümlede görünmüyor. Ancak dinledik eylemi normal şartlarda geçişli bir eylemdir. Kimi dinledik sorusunun cevabını aslında zihnimizden verebiliriz. Ancak aşağıdaki örneğe baktığımızda, nesneli örneğe baktığımızda bakın, dinledik kimi? Konuşmacıyı, nesne almadığı halde aslında Dinleme eylemi nesne alabilen yani geçişli bir eylemdir. Diğer örneğimize bakalım. Dün akşam onunla konuştuk. Konuşma eylemi bu cümlede neyi konuştuk, kimi konuştuk, ne konuştuk sorularına cevap vermiyor. Ancak konuşma eylemi normal şartlarda arkadaşlar geçişli bir eylemdir. Bakın alttaki örneğe baktığımızda dün akşam onunla neyi konuştuk? Neyi sorusunun cevabı bu konuyu sözcüğünü vermektedir. Bu konuyu sözcüğü de nesnedir. Dolayısıyla konuşma eylemi normal şartlarda her ne kadar cümlede, ilk cümlede kullanılmasa da konuşma eylemi nesne yüklem ilişkisine göre geçişli bir eylemdir. Değerli arkadaşlar, nesne yüklem ilişkisinde geçişlilik, geçişsizlik kavramları üzerinde durduk. Bu konuyla ilgili iki önemli başlığımız daha var. Bunlardan ilki oldurgan eylemler. Oldurgan eylem nedir? Nesne alamayan bu eylemi nesne alır konuma getirme ve bunun içinde bir takım yapım ekleri kullanma bu eylemin oldurgan eylem olmasını netice verir. Bakın, geçişsiz bir fiile şu yapım eklerini, çatı eklerini, RT, dir çatı eklerini bunlardan uygun olanını herhangi bir eyleme getiriyoruz. O eylem geçişsizken geçişli hale dönüyor. Lütfen buraya dikkat. Geçişsizken geçişli hale dönüyor. Yani geçişli hale dönmesi onun nesne alması demek. Nesne alıyor ve nesne alır duruma gelen bu eyleme de ben oldurgan eylem adını veriyorum. Hemen örneklerimize bakalım. Arkadaşlar, normal şartlarda ağlama eylemini ele aldığımızda ağlama eylemi geçişsiz bir eylemdir. Örneğin ağladı. Şöyle yazalım şuraya. O ağladı diyorum. Ağladı eylemine baktığımızda ağlayan kim o? O kimi ağladı, neyi ağladı, ne ağladı sorularının cevabı yoktur. Yani ağlama eylemi geçişsiz bir eylemdir. İşte bu geçişsiz eylemi ben geçişli hale getirebilirim. Yani oldurgan yapabilirim. Bunun için de uygun çatı eklerinden birisini getirmem yeterli. Ağlama eylemine T çatı ekini getiriyorum. Bu sözler arkadaşını ağlattı. Şuradaki arkadaşlar çatı eki aynı zamanda yapım ekidir. Şimdi bakın, ağlama eylemi için dedik ki geçişsiz yani nesnesi olmayan bir eylemdir demiştik. Cümleyi inceliyoruz. Ağlattı. Ağlatan kim? O. Gizli özne. Kimi ağlattı? Arkadaşını. Burada arkadaşlar T çatı eki alarak arkadaşını sözcüğü geçişlilik özelliği gösterdiği için nesne görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla ağlattı eylemi geçişsizken geçişli hale dönüştüğünden artık bu eylemin adı da oldurgan eylemdir diyoruz. Örneklerimize bakalım. Gülmek eylemi geçişsiz bir eylemdir. O güldü, o kimi güldü, neyi güldü, ne güldü sorularının cevabı yoktur. Ancak uygun RT-tir eklerinden birini getirdiğimizde işte mesela o güldürdü, güldürmek, o güldürdü. Kimi? Arkadaşını. Bakın geçişsizken geçişli hale gelebiliyor. Yani güldürme eylemi oldurgan oldu. Acımak, acıtmak, kaçmak, kaçırmak eylemleri de gördüğünüz gibi yine RT-tir çatı eklerinden uygun olanını aldı. Geçişsizken geçişli hale, oldurgan hale geldi. Oldurgan eylemdeki özellik budur. Özetleyelim. Geçişsiz bir fiili RT-tir çatı eklerinden uygun olanını getirerek geçişli hale dönüştürmeye, yani nesne alabilir konuma getirmeye oldurgan eylem adı verilir. Değerli arkadaşlar, ettirgen eylem nedir? Ettirgen eylemle oldurgan eylem arasında benzerlik var. Çatı ekleri bakımından her ikisi de aynı ekleri alır. Bir önceki konuda gördük. Oldurgan eylemde RT-tir çatı eklerini alıyordu. Ettirgen eylemde RT-tir çatı eklerini alıyor. Ettirgen eylem geçişli bir fiilin RT-tir eklerinden birini alarak tekrar geçişli yapılması.
Ya da geçişlilik derecesinin artırılmasıdır. Ettirgen eylemde tekrar dikkat edelim buna. Ettirgen eylemde eylem zaten geçişli. Yani nesne alabilir konumda. Peki o zaman fark ne? İşte arkadaşlar buraya dikkat edelim. Oldurgan eylemle ettirgen eylem arasındaki en önemli fark, çatı ekleri aynı olmasına rağmen, aynı çatı eklerini almasına rağmen ettirgen eylemin işi bir başkasına yaptırma anlamı taşımasıdır. Oldurganla ettirgen arasındaki en önemli fark budur arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. İçeri giren adam önce bize kendini tanıttı. Tanıma eylemi arkadaşlar normalde geçişsiz bir eylem değildir. Mesela tanıdı diyelim T çatı ekini getirmeden. O tanıdı. Kimi? Onu. Bakın zaten nesne alabiliyor. İşte burada zaten nesne alabilen bir eylem, tanıma eylemi, T çatı ekini getirdik. Tanıttı o, kimi? Kendini. Tanıtıda da zaten nesnesi var. Zaten geçişli. O zaman buradaki fark ne? O kendini bir başkasına tanıttı arkadaşlar. Ettirgen eylemde işi bir başkasına yaptırma anlamı söz konusu. Örneklerimize bakalım. Yakmak eylemi zaten geçişlidir. Yaktırdı, sobayı yaktırdı bir başkasına. Dinlemek geçişli, dinletti, şarkıyı bir başkasına dinletti. İçmek zaten geçişli, işte o suyu içti dediğimizde. Ama aynı içme eylemini şu şekilde kullandığımızda o suyu içirdi bir başkasına. Sonuç itibariyle şunu özetleyelim. Arkadaşlar, ettirgen eylem zaten geçişli bir eylemdir. Oldurgan eylem gibi RT-tir çatı eklerinden uygun olanını alır ve oldurgan eylemden farklı olarak işi bir başkasına yaptırma anlamı taşır değerli arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, şimdi oldurganla ettirgen eylemi 3 cümlede özetleyelim ve oldurganla ettirgen eylem arasındaki farkın ortaya çıkmasını sağlayalım. Şöyle bir cümle kuralım. Leyla öldü.
Ölme eylemi nesne yüklem ilişkisi açısından geçişsiz bir eylemdir arkadaşlar. Ölme eylemi. Leyla kimi öldü, Leyla neyi öldü, Leyla ne öldü sorularının cevabı yok. O halde ölme eylemi için ne diyorum? Geçişsiz diyorum. Ölme eylemi geçişsiz. Peki bu geçişsiz eylemi ben geçişli hale getirebilir miyim? Getirebilirim. Bunun için neye ihtiyacım var? Çatı eklerinden, R, T, tir eklerinden uygun olanına. Bu çatı eklerinden uygun olanını getirdiğimde, yani şöyle cümleyi şöyle kurduğumda Leyla öldürdü. Uygun olan tir çatı ekini getiriyorum. Bakın ölme eylemi geçişsizdi. Çatı eklerinden bir ekini getirdim. Geçişsizken geçişli oldu mu? Öldürdü Leyla. Kimi? Onu. Bakın arkadaşlar, kimi sorusuna cevap veriyor. Ölme eylemi geçişsizken öldürdü haliyle geçişli oluyor. Nesne alabilir konuma geliyor. Nesne alabilir konuma gelme demek bu eylemin oldurgan eylem olduğunu gösteriyor. Şimdi eylemimiz geçişsizdi, geçişli hale geldi. Zaten nesnesi var. Peki ben üçüncü bir cümle olarak devam ettiğimde şöyle yazsam, Leyla öldürttü. Arkadaşlar, öldürdü eylemi zaten geçişliydi. Zaten nesnesi vardı. Ben buna bir çatı eki daha getirdim. Uygun bir çatı eki daha getirdim. Ve geçişlik derecesini artırdım. Öldürme eylemi zaten geçişliydi. Öldürttü dediğimizde bakın Leyla öldürttü. Kimi? Onu. Peki geçişlilik derecesi arttığında öldürtme eyleminin özelliği ne olmuştur? Arkadaşlar, öldürtme eyleminin özelliği şu olmuştur. Leyla işi bir başkasına yaptırmıştır. İşi bir başkasına yaptırma anlamı taşıdığı için ben öldürtme eylemine arkadaşlar ne diyorum? Ettirgen eylem diyorum. Gördüğünüz gibi 3 cümleyle oldurganlık, ettirgenlik ilişkisini incelemiş olduk.